Tatlı tatlı burnu yumuşacık biliyor musun?
<laughs>
Burnuna bak. Bak canın da burnu böyle olsun. Bana kafa atma da. Bana kafa atma.
Kız mı bu? Ne bu? Erkek mi acaba?
Teyze boynuzu ver. Erkek olabilir.
Ha, aynen.
Bakayım zert mi?
Annem.
Teyze çok zert.
Dokunayım. Ay dokunayım.
Bu bunu da dokunsana. Böyle yapsana. Niye yapmıyorsun sen? Bunu da dokun hadi dokun.
Dur bakayım. Anne kız nasıl? Aa. Ay çok güzel. Nasıl güzel? Kız ay elimi ısırmasın bu.
Isırmaz, niye ısırsın?
Ne bileyim ben.
Burnuna bak. Zümrütlü seni. Islak bunu biliyor musun?
Evet ıslak.
Islak.
Merve elimiz terlemiş burnu bunun. Merve bu geliyor bana. Merve ben korkuyorum.
Teyze gelir o bak, çok gelir haberin olsun, oraya kadar gidiyor.
Yemin et. Ha.
İpi uzun da.
Kız vuru dövmez değil mi bu? Ay. Annem ben korkuyorum. Ne bileyim ilk defa elliyorum. İnek mi? Ne bu? Dana mı? Bilmiyorum ki ya ne bu? İnek galiba. Anne. Annem korkuyorum ben. Ne yapayım? Ben vurur vurursun. Bir şey yaparsa elimi ısırır mı bu? <laughs> Ne yapıyorsun anne? Anne. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Seveyim azıcık seni. Ay dokunmak bile ne kadar güzel. Annem. Annem çok güzelsin. Oo, mis gibi ne kadar sert kafan var senin. Ay seni nasıl kesiyorlar kurbanda ya? Ay ben kesemem. Yok. Buna bile kıyamam. Hayır. Çok tatlı çünkü. Çok güzel. Dokunması bile ne kadar muhteşem. Annem burnun çok yaşama senin ya. Dur sinek geliyor atalım ha. Bak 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 bu ne? Benekli burun. Sen benim olsaydın senin adını Benekli koyardım. Çünkü burnun benekli. Sinek var burnunda. Ay senin burnun çok yaş. Çok güzel bir şey ya. Aa bağırdın bir de. <laughs> Ha çok komiksin lan. Arkadaşlar burası ha, Tekirdağ. Marmara Ereğlisi. Şöyle sizlere ufaktan bir çekim yapayım. Bu inek mi? Ee, dana mı? Ben anlamıyorum ki ama çok güzeldi. İnek galiba. <laughs> Bağırıyor vallahi. Ne oldu, beni mi istiyorsun? Beni mi istiyorsun yoksa? Gelemem kusura bakma.
Aa, burada da herhalde ineğin şeyleri var. Samanları var. Aa, o ne ya? Sese bak. Aa. Vallahi çok ses. Bir kına mı bir şey mi ne yapıyorlar acaba bilmiyorum ki. Bir şey yapıyorlar. Şşt, burada da beni buldunuz he.